Öldük, öldük. Asya. Asya'da kaybolmamız yok mu abi? Abi ben bu sitede günde bir saat harcarım. İsrail, İsrail Gaming. Philippines. Acaba hangisisin ya? Suriye. Afganistan. O Kazakistan, Salak Ahmet. O Özbekistan, Salak Ahmet. Kırgızistan. Şunlardan biri değil mi ya? Şu mu? Şu.
Aşağıda aşağıda Hindistan'ın yanı, Hindistan'ın yanı.
Türkiye, Türkiye.
Türkiye, Türkiye nerede?
Urdun. Urdun bunlardan biri değil mi?
He.
Şu pipi mi? Urdun bu, Urdun bu.
Urdun şeyde.
Singapur. Güneydoğu Asya.
Singapur Asya'da, en Asya'da.
Hangisisin acaba? Hangisisin acaba Singapur? Güneydoğu Asya.
Küçücük küçücük pipi kadar.
Hangisi? Hangisi? Heh. Heh, çok gerildim.
Tayvan, Çin.
Kırgız burada bir yerde.
Kırgız Rusya tarafında.
Türkmen burada bir yerde.
Türkmen de orada.
Tacik burada bir yerde. Malezya burada bir yerde. Yemen. Oman, Yemen, Bangladeş. Ha yedik mi yarra? Hop tek atıldı. Brunei. Bura neyi?
Brunei.
Dur, Laos, Maos onların yakınlarında olması lazım. Vietnam. Şu ufak bir Allah Allah. China. Kuveyt. Şu Katar. Lan ben
Kuveyt'i bulamadım mı abi?
ha ufacıkmış. Myanmar. Yani şurada bir yerde kafamda hep. Uzbek.
Özbek yukarıda yukarıda.
Güney Kore.
Kuzey Kore'nin altında.
Irak ke. Tayvan ke.
Irak bizim aşağıda.
India ke.
Tayvan, India kolay.
Kuzey Kore ke. Lübnan ke. Şuralara tıklayamıyoruz mu? Lübnan nerede? Burada bir yerde olması gerekmiyor mu oğlum?
Hemen solda.
Heh.
Afrika'da değil mi?
Bir dakika, Lübnan. Gürcistan.
Gürcistan üstümüz.
Japon ke.
Japonya'da.
Ermeni ke. Bahreyn.
Ermenistan'da.
Şu ufaklardan biri.
Bahreyn.
Vietnam ke. Sri Lanka ke. Neredesin Sri Lanka? Dur. Bu mu? Maldivler. Ney?
Adalar adalar.
Oman.
Adalar.
Şu. Azerbaycan'dan gelip seni sikerem. Katar ke. İran ke. Tayland ke. Bhutan. Napoli. Kamboçya. Oğlum burada değil mi Kamboçya? Ha, Kazakistan. Oo, Kazakistan, Mongolia. Saudi Arabia. Endonezya. Pakike. East Timor. Bu mu?
Ben görmüyorum ki başka bir şey. Arap Birliği, Laos. Fena değil.
Peki Türkiye'nin illerini yapman yok mu?
Dev sıçarız.
Ben buradayım abi, sıkıntı yok.
Dev sıçarız.
Ben buradayım, sıkıntı yok.
Dev sıçarız.
Ben buradayım.
Dev, aşırı dev sıçarız. Çok kötüyüm ben Türkiye'nin illerinde.
Yaparız yaparız yaparız.
Dev sıçtık.
Yaparız.
Dev, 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 dev.
Yaparız. Yaptık yaptık yaptık. Let's go. Let's go.
Dur bakayım. Türkiye Avrupa mı saydılar, Asya mı saydılar? O önemli.
Asya.
All Games About Asia. Turkey Provinces var oğlum. Turkey şey yok.
Provinces ne ya?
Province kola işte şey 7 bölge.
Ya.